Bir dedi bir, bir top atın da bakalım bir şansımızı deneyelim dedi. Başka da kimse yok. Çıkardı şöyle cebinden bir on bin dolar. Attı. Çevir dedi topu. Yüzlük istedi. Yani yüz tane yüz dolarlık çip istedi. Hemen çıkarıp verdik. Tabii o on bin dolar bozulup yüzlük çip gelince hemen kasinonun o gün o, o andaki nöbetçi müdürü falan herkes masaya geldi. Dur dur dedi, bir top oynayacağım dedi. Yüz, yüzlük yüz taneyi verdik abi. Topu attı dealer. Ben de böyle çipte bekliyorum. Ali Şen tap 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 yüz tane böyle yüzlüğü oraya buraya koydu koydu koydu. No more bets dedik abi. Elinde böyle beş altı tane çip kaldı. Top düştü boş. Boş numaraya koydu. Haşırt dedi dealer masayı süpürdü. Ali Şen böyle baktı. Bugün dedi şansımız yokmuş gençler dedi. altı yüz dolar kalmış elinde. Alın dedi, bu da for the boys dedi. Bak abi. Taşak böyle bir şey. Ben böyle bir racon.